Bursaray, kent içi modern taşımada raylı sistem çözümü olarak 15 Haziran 2002'de seferlere başladığında Bursa'nın nüfusu 1 milyon 300 bindi. 21 yılda nüfus 4 milyona yaklaştı. Geçen süreçte sistemler ve vagonlar yenilendi, son dönemde sinyalizasyon optimizasyonu sayesinde iki sefer arası bekleme süresi minimuma indirildi, ama durakların fiziki yapıları nedeniyle 4 vagondan fazla eklenemiyor. Özellikle iş günleri sabah ve akşam saatleri Bursaray'da gözlenen yolcu yoğunluğu nedeniyle daha da büyüdü ve istasyonlarda bekleme süresi uzadı. İşte bu yolcu yoğunluğunun nedenlerini, yol ve ulaşım uzmanı olarak görüşlerini önemsediğimiz İnşaat Yüksek Mühendisi Bininci Tözün Bingöl'le konuştuk. Önce gözlemlerini paylaştı. Öğrenci okul servisi ücretlerinin çok artması, akaryakıtın pahalı hale gelmesi kimi fabrikalarla kamu ve özel kuruluşlarının servis yerine toplu taşım kartı vermesi toplu taşımayı, özellikle Bursaray'ı çalışamaz noktaya getirdi. Şu örneği verdi. Bursaray'ın özellikle iki nolu hattı daha Uludağ Üniversitesi'nde doluyor. Çünkü kentin doğusunda bulunan ve 10 binden fazla öğrencisi olan Bursa Teknik Üniversitesi öğrencisinin büyük çoğunluğu, Uludağ Üniversitesi Görükle yerleşkesi içindeki Kredi Yurtlar Kurumu yurtlarında barınıyor. Öğrenciler yolculuğa Görükle'deki ilk duraktan başlayıp her gün 30 kilometreden fazla yol kat ederek derse geliyor. Düşüncesi şu: böyle olunca da vatandaş dolu vagonlara binememekten ve istasyonlarda beklemekten yakınıyor. Hatta Bursaray sürücüsü duraklarda içe ve dışa anons yapmak durumunda kalıyor. Çünkü binmek isteyen vatandaşlar vagon kapılarının kapanmasını ve trenin hareketini engelliyor. Bu da önemli aksaklıklar oluşturuyor. Görünen o ki, ulaşım maliyetlerinin getirdiği Bursaray'a talep patlaması kentin planlama sorununu da gözler önüne serdi. Toplu taşımada aşırı yoğunluğun riski de var. Kentin doğusu ve batısından gelen hatlar Osman Gazi ve Şehreküstü duraklarında boşalırdı. Ulaşım maliyetleri nedeniyle Bursaray artık bu duraklardan da yolcu alıp devam ediyor. Yol ve ulaşım uzmanı Bininci Tözün Bingöl gözleminin ardından şu uyarıyı yaptı. Sabah yüz binlerce kişinin aynı anda işe, okula gitmesi, akşam aynı saatlerde dönmesi nedeniyle yaşanan yoğunluk, bulaşıcı hastalık riskini de arttırıyor. Türkiye'nin en özel ve tek hastanesinin yeni inşaatla birlikte adı değişti. 1997'de, spastik engelli çocuklar için Türkiye'nin tek fizik tedavi ve rehabilitasyon merkezi olarak 54 yatak kapasitesiyle hizmet vermeye başladı. 2005'ten beri de Osman Gazi ilçesi sınırlarındaki Altınova Mahallesi, NDE Ayten Bozkaya Spastik Çocuklar Hastanesi olarak hizmet verdi. Bu yıl, yerine 100 yataklı yeni hastane yapmak üzere geçici olarak Ovaakça'da AMATEM'in olduğu yere taşınırken, Altınova'daki bina yıkıldı. İşte, Bursa ve çevre iller için çok önemli olan en özel hastane inşaatı yakında başlıyor. Üstelik, hastanenin büyümesi için, bitişiğindeki arazisini bağışlayan Devlet Esli Bakanı Cavit Çağlar Adı da ekleniyor. Kısacası, Türkiye'nin tek spastik engelli çocuklar hastanesinin adı, 100 yataklı yeni hastane binası ile birlikte Cavit Çağlar Ayten Bozkaya Spastik Çocuklar Hastanesi olarak değişti. Vali Demirtaş'tan kentsel dönüşüm incelemesi. Açıkçası, Bursa'ya atandığında farklı yönetim tarzı olduğunu biliyorduk ama Vali Mahmut Demirtaş o tarzını ilk geçitte yolun açılabilmesi için 10 Eylül Pazar gününü çalışanların başında geçirince daha iyi anladık. Hafta sonu da, Büyükşehir Belediyesi tarafından yürütülen ve planlanan kentsel dönüşüm çalışmalarını yerinde inceledi, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Ulaş Akhan'dan da bilgi aldı. Balkanlardan Bursa iş dünyasına, bir göçmenin çok özel yaşam öyküsü. Tanıştığımızda, Atatürk'ün kurulmasına öncülük ettiği ve Merinos'la birlikte açılışını yaptığı iki fabrikadan biri olan İpek İş'in finans müdürüydü, fabrika müdürü olarak çalışma günlerini tamamladı. Sonrasında, Cevdet Akçakoca, mali müşavirliğin yanı sıra kentin iş yaşamının hep içinde oldu, her konuda bilgi desteği verdi. Aynı zamanda üretken yanıyla Bursa'nın sosyal yaşamında da etkili oldu. Yaz aylarında, yaşam öyküsünü kaleme aldığı Balkanlardan Bursa'ya Bir Göçmen adlı kitabını getirdiğinde, önce kitabı oku demişti. Biraz geç kalsak da kaleme aldığı yaşam öyküsünü okuduk. Bulgaristan'daki köyde çocukluk günleri etkileyici. Bursa'daki iş yaşamı anılarının bazılarına tanıklık ettik. Anlattığı öyle anılar var ki, Bursa iş yaşamının yakın dönem tarihi özelliğini taşıyor. Bir arşiv kitabı değil, çok özel bir kent belleği hazırlamış. Eline sağlık, Cevdet Akçakoca. Faruk Çelik'in Bursalı kadınlarla gündem sohbeti. Kim ne derse desin, yetiştiği kent Bursa ile Faruk Çelik'in güçlü bağları var, partisinin tercihiyle zaman zaman farklı kentlerde siyaset yapsa da, ailesinin yaşadığı ve evinin olduğu Bursa'yla ilişkisini hiç kesmiyor. Hafta sonu, farklı mesleklerden bir grup Bursalı kadınla ülke ve dünya gündemi üzerine sohbet etti. Herkesin sahip olamayacağı siyasi birikimini paylaştı.